Evet, hoş geldiniz tekrardan. 4060 ve 4070 ekran kartlı kasalardan sonra şimdi bu kasalardan bahsedeceğim. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı. 12.000'den başlıyor 18.000'e kadar, 12-18 arasını tercih edelim dedik. Zaten 18'in üstünde 4060 ekran kartlı ve 4070 ekran kartlı sistemler var. İlkinden başlayalım. Ryzen 5 3600 işlemcim var. RX 580 ekran kartım, 16 GB RAM'im, 512 GB de SSD'm var. 12.000 liraya geliyor. Ekran kartım o kadar güvenilir durmuyor sanki. İkinci sisteme bakalım bir. İkinci sistemde yine RX 580 var. Bu sefer yine bir ekran kartına bakalım. Excel kullanılıyor yine. Yani RX 580 orijinal kart olarak güzel. Hani 590 gibi sıkıntılı değil. Ama Excel marka bilmiyorum. Şimdi bu ikisi arasından bir tercih yapmamız lazım. 12.800 lira, 12.000 lira. 16 RAM ikisi de. Ryzen 5 3600, Ryzen 5 4500. SSD hızlarına bakalım. 2500'e 1025, 1700'e 1100. Bir de bunda şimdi ASRock anakart var. Onda Colorful var. Bunun işlemcisi daha yeni. Ama ben 3600 ile eşit diyebiliyorum Ryzen 5 4500'ü. Birinden biri geçiyordur ama ya bence bunu alabilirsiniz ya. İnce hesaptakini alabilirsiniz. Çok kasmayın. Zaten garantisi var, cartı curtu var. Abi illaki muhatap olacağım bir yer var yani. Şunu arttırırsın. 12.273'e alırsın bunu. Alınmayacak bir sistem değil. Yani 580 ile zaten oyunların %90'ını kasma donma olmadan açıyorsun. Evet, sonraki bilgisayarım 12400F ARC A750 ekran kartıyla geliyor. 512 GB SSD'si var. 16 GB RAM ile birlikte geliyor. Bilgisayarın darboğaz oranı çok düşük. Yani baktığınız zaman sistem çok güzel. 15.000 lira da çok iyi fiyat ya. Gerçekten 15.000 liraya şu sistemin verilmesi bence çok iyi. Intel'de driver sorunları vesaire vesaire söyleniyor. Ama kart güçlü. Yani teoride güçlü bir kart. Driver'la alakalı ne problem var ona çok bakmadım açıkçası. Ama A750 harbi harbi 3060'ı bile sollayabilecek bir kart diyebilirim. İçine baktığımız zaman yine SSD'mizi arttıralım. Şöyle yapalım. 15.144 liraya geliyor. Fiyat çok iyi. İç performans da çok iyi, fiyat da çok iyi. Bunu da alabilirsiniz. Diğer bilgisayarımda RX 6600 var arkadaşlar. 15.500 liraya geliyor. Bu da AMD versiyonu olarak düşünün. Ama Intel versiyonu sanki daha iyi gibi. Ryzen 5 5500 var bunda. Onda 12400F var. Yani ikisine bakacak olursanız bence bu daha mantıklı. Ama bu da kalsın. İtopya'da 5600'ü RX 6600 var. 1000 lira fark alıyor. Burada 5500'ü 5600 yaparsak kaç olur? 760 lira fark alıyor. 16.259'a geliyor. Başka bir değişiklik var mı? 516, 512, 16. Asus Prime anakart 3200 MHz RAM, 2000'e 1600 SSD'miz var. Hemen buraya da bakalım. Ekran kartımız ne? Gigabyte ekran kartı. SSD'miz 2400'e 1500. Anakartımız Gigabyte.
Sinerjideki parçalar daha iyi gibi geldi bana. O yüzden bunu çıkartıyorum. Teknobiyotik'teki bilgisayarım 1660 Super 4500 kullanıyor. Bence bunun yerine Neron Silver ince hesaptaki sistemi alabilirsiniz. O yüzden çıkardım. Bu sistemimiz Ryzen 5 5500 işlemcili, RX 5700 XT ekran kartlı, 512 GB SSD, 16 GB RAM, 3600 MHz DDR4 RAM bellek kullanıyor. 17.200 lira. Sonraki sistem 18.500 lira. Arada 1300 lira fark var. İşlemciler aynı, ekran kartları farklı. Ekran kartı bunun daha güçlü. Yani 1300 lira farkı şu ekran kartına geçer misiniz? Bence geçersiniz yani. Bunu da sildim. Geriye 4 tane sistemim kalıyor. Alınabilecek 4 tane sistemim var. 18.500 liraya kadar. RX 7600 bayağı güçlü bir ekran kartı. 5700 XT'ye göre. 16 GB RAM, 500 GB, 500 GB SSD, Ryzen 5 5500 işlemciyle geliyor. İşlemciyi arttırsak çok mu fark eder? Yani işlemci arttırsak gerçekten bayağı fark eder. Burada yüksek grafikli oyun tercih edenler alsın bu bilgisayarı. Yani düşük grafikte de rekabetçi oyunlarda da Ryzen 5 5500'ün hatırı sayılır performansı var. Ama genelde yüksek grafikli oyunlar için tercih edilebilir. Baştaki sistemim 3 kategori içinde tercih edilebilir ama FPS performansı olarak biraz daha düşük olacaktır. Hediyemiz ne? Hediyemiz nerede? Oğlum hediye vereceğim diyor. Nerede hediye? Aa, bir dakika. Sistemlerde Game Power RGB anahtarlık hediye diyor. Tamam. Hediyesi varmış. Bu sistemde de yine az önceki sisteme göre daha yüksek bir sistem. Yine darboğaz oranı çok düşük. Bunda bütün oyunları açabiliyorsunuz. Yani RX 580'de bazı oyunlarda biraz daha geri kalabilirsiniz. Ama bunda oyun açma derdiniz olmaz. Akıcılık derdiniz olmaz hiçbir şekilde. Yani 12400F ile de 240 Hz monitörle bile rekabetçide çok rahat FPS'ler alabiliyorsunuz. A750 ekran kartının zaten açamayacağı bir oyun yok diye düşünüyorum. 15.000 liraya halledebiliyorsunuz ya. Yani 15.000 liraya bütün oyunları açabilecek bilgisayar alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. Piyasaya göre söylüyorum. Diğer bilgisayarımız da Ryzen 5 5500 RX 6600. Ya aslında bunu da eleyebiliriz arkadaşlar ya. Yani bunu da elesek fena olmaz. Ya çünkü ona çıkana kadar 15.144 şuna vermek daha mantıklı ya. Gerçekten daha mantıklı. Ben olsam bunu alırdım ya. Evet. Bunu çıkartalım ya. 3 tane bilgisayarımız kalsın. Bilgisayarlar bayağı güzel arkadaşlar. Bu üçü bayağı iyi. Bu fiyat bandına inmemiştik. Şimdi indik. Güzel. Çekmemi istediğiniz video konusu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu üç sistem alınabilir şu anda. Fiyatlar cazip fiyatlar arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.